Hepinize bugünden merhaba arkadaşlar. Ben Semanur. Bugün yine Minecraft videosunda karşınızdayım. Benim yine bir sürü evlerim var falan. Yani size iki üç dünya tanıtacağım. Tuana Semanur. Bu Tuana Taşan'la çektiğim bir video. Ama dünyam kasıyor. Bakın köpeklerim var. Rahatlarım benim. Bir şey diyeceğim. Benim hesabım çok buga giriyor. Dünya fazla buga giriyor. Bu yataklar niye? Bu arada Tuana fazla girmediği için arkadaşlar bana bakın. Bir Tuana'ya bakın. İşte bakın köpeklerim burada arkadaşlar. Evimin şekli burada. Bunu Survivor'da yapmıştık. Şuralarda hep ağaçlar falan vardı. Bakın. Şura boş. Hem de benim kıyafetim, ayakkabım yok. E böyle bunu biraz zor yapmıştık arkadaşlar. Köpeklerim dolaşsınlar. Biz de yatalım. Ben Tuana'nın yerinde yattım. Neyse arkadaşlar, dört tane şeyim var. Bir tane daha ev yapsam yaparım ben. Bu, bu odunlar biraz zor. Şimdi arkadaşlar ben bunları nereden topladım? Şimdi bunu bence hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ben. Şunları alıyorsunuz mesela yirmi tane. Bunlardan dönüştürüyorsunuz. Kaç tane çıkıyor? Yani. O zaman hadi geçelim. Nereye yapalım arkadaşlar? Tabii bizim bazı sorunlar var ya. Tabletimi sıfırlamak istiyorum. Minecraft gider. Bakın burada o kadar şey, o kadar kum vardı ki ben bunların hepsini aldım cam için. Neyse çıkamıyorum. Tamam çıktım. Arkadaşlar ev yapacak müsait bir alanımız yok. Maalesef ki. Yok. Neyse, ev yapmayalım arkadaşlar. Şu evimi size göstereyim böyle. Bu fazla uzakta değil. Bunu Tuana benim dünyama gelebildiği için yaptım. Şurada bir tane gizli sandığım var. Bir dakika. Köpekler inşallah düşmez. Evet, burada bir tane gizli sandık var. Siz benim ailemsiniz. Evet, bakayım ondan ama açılmıyor. Çünkü üzerinde bu var. Bunları köpeklere isim veriyorsun. Benimkinde Melek. Çünkü çok masumlar. Neyse ben evin içine girip zombiler beni öldürmesin dünyamda yokken. O zaman e, öbür dünyama geçelim. Hangisine geçsem şu an bilemedim. Bu dünyama gitmek istiyorum. Bu dünyamı siz gördünüz mü? Fazla ben videolarımı izlemiyorum. Şu an bu şey dünya değil arkadaşlar. Denizin ortasında bir ev. Bakın. Bunu nasıl yaptım diye sorarsanız. Bakın.
Gördünüz mü? Dümdüz altın. Burada bir tane şey var. Buna geziyorum. Örümcek var. Böyle şeyim var. Masam da yok. Bu giriyor. Ben şunu öldürmek istiyorum. O şimdi gider diye düşünüyorum. Elmas kılıcımızı aldık. Bir vuruşta öldük. Yap. Masam yok benim. Ne garip. Ben masa yapalım arkadaşlar. Masamızı şuraya mı yapsam? Orada olmaz. Şuraya bir tane masa yapacağım. Bir tane yani. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu ne? Yanlışlıkla koydum. Evet şöyle açalım. Kapansın. Bak kapandı. Burada küçük bir masamız var. Bir de çiçek dikeceğim ben bahçeme. Evet. Sandık san. Ne sandığı ya? Ne diyorum ben arkadaşlar iyice. Papatya olmaz. Arkadaşlarım sebebini biliyor. Çünkü ben arkadaşlar Cemre'yi seviyorum. Ama fazla sevmiyorum ben Cemre'yi. Evet seviyorum ama sevmiyorum. Toprağımız da varmış. Ektik. Çiçek kafamda bakalım ben. <laughs> Şeye bir tane daha ekeyim. Ama buraya bence aynısı olmaz. Neyse, bir şey olmaz. Evet. Şarj aletim düştü arkadaşlar. Tamam. Bu dünyamda şöyle gördüğünüze göre Semih bu dünyamı hiç sevmiyor nedense. O zaman öbür dünyama geçelim arkadaşlar. Bu arada şarj aletim de düşmüş. Dünyamı kalıyor. En son dünyama gireceğim. Bakacağım ne var. Bayağı kasıyor. Aa, bura nere? Aa, bura benim en sevdiğim dünya. Işık alalım arkadaşlar. Bu dünyamı da size göstereyim. Hazır. Bir kere bir sabah olsun. Arkadaşlar. Bak. Akşam akşam hiç görünmez. <laughs> Yine burada benim köpeklerim var. Alex. Alex misal. Of. Türkçem bozuldu. Bakın. Burada atıcıları buzdolabı yapan ben. Bakın burada mutfak arkadaşlar. Burada musluk bakın. Böyle akıyor, böyle akmıyor. Pastamız var falan.
Aha, Alex geldi. Bak pembe. Bu da e, Alex'in şeyi var. Ben yani iki köpek koymuşum. Öbür köpeğim kim bilir nerede. Uf, bura bayağı kalabalık bu arada. Fazla şey olduğu için. Bir şey, neyse bir şey olmaz. Bakın bir tane buraya yapmışım çünkü unuttum. Şu koyun var. Hepsi çıkmış. Hemen de çıkıyor. Bir şey diyeceğim ama Semih buna çok kızacak. Hayvanlar orada çok bulanmıştı. İşte giriyor arkadaşlar. Şuna bakın, kalkıyor. Ne yaptım acaba, ben niye göremiyorum şu an. Olmadık yerlerden geziyorum. Evet. Dağılıyorlar. Şimdi ben bunları bir öldürsem bin tane şey yaparım. İnekler o kadar da aç değil arkadaşlar. Diyem. Şimdi bakın şuradan hemen bir dolaşsın hayvanlar. Bayağı geniş yapmıştım aslında dolaşmaları için. Kar taneleri hep yağar. Tamam tamam. Bu arada arkadaşlar siz ne fan olduğunuzu yazın. Ben Ceren fanıyım zaten, bunu eski videolarımdan bilebilirsiniz. Ya sabır ya sabır. Evet. Bakın o kadar vermiş miyim? İşte bura bayağı tıkışık. Buradan direkt çıkacaklar. Bayağı bir açayım. Dolaşsın hayvanlar. Sığmıyorlar. Hmm. Niye çıkmıyorsunuz? Hele koyunlara bakın arkadaşlar. Hemen dağılmışlar. Biraz da dolaşsınlar. Bu dünyamı. Neyse. Yani bu dünyamda gördüğünüz Alex, Alexander. Neredesin? Ay. Alex. Alex. Şimdi Alex'e ben bir şey dokunsam Alex gidip. Şöyle. Hadi o zaman arkadaşlar bu dünyamdan da çıkalım. Çünkü dokuz dakikalık bayağı bir video olmuş. Son bir dünyamı daha göstereceğim. En sevdiğim dünyamı göstereyim size arkadaşlar. Çünkü canlı dersim başlayacak.
Evet. Bu dünyada çok sevdiğim Survivor'da yapmadığım bir dünya. Kaç tane evim var? Şuraya dünya yapmış mıydım? Yok. İki tane evim var. Biri burada, biri bu da e, pamukların evi. Nedense ölüyorlar arkadaşlar. Siz sebebini biliyor musunuz? Gidiyorlar. Hepsi ölüyor. Nedense ben de bilmiyorum ki hayvanlar işte de hayır. Acaba yemek mi? Neyse. Bu dünyamda şöyle göstereyim. Hatta yukarı çıksam mı bilemedim. Ölüyor arkadaşlar onlar ya. Acaba attan bir şey mi çekiyor bunları? Aman Allah'ım. Okçular çıkmıştır. Ve köpeklerimin ölme sebebini bilmiyorum. Şu an karanlık, başka da bir şey görmüyorum. Evet tamam, gelmiş. Gelmiş. Kartane. Hemen. Ya gözümün önünde ölüyorlar. Aha. Kuyruk çıkmış. Arkadaşlar. Ya. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.